Abi bu ne ya? Gerçekten bu nasıl bir oyun ya?
Ay. Lan.
Yunus helal. Yunus bir şeyler yapman lazım ona göre.
Bak başımıza bela olacak.
Abi bir dörtlü geliyor.
Dörtlü severiz.
Aynen.
Bizden hızlı alamazlar Toki. Hatta havada bile tararız.
Bunlar nereye gidiyor?
Sol tarafta abi.
Silah yok.
Solda bak.
Sağ tarafa gidiyor değil mi?
Sağ.
Solda da mı?
Gördüm gördüm.
Abi nereye gidiyor bunlar?
Oraya diyorum.
Neresi orası ya?
Abi sağ şurada işaretledim. Uzaklaşmadı, oraya atladı. Baga mı girdi size?
Çok gittiler.
Tarafta var. Aa, ayrı ayrı ekip var. Abi çok ekip var. Dışarı çıkmayın. Sığınaklara. Yunus sığınaklara girin.
Çok alalım.
Buraya bir botçuk gelmişti.
Kanka uzağım da. Yakında var. Bunlar bot mu?
Botçuk bence.
Bilmiyorum da. Abi yok. Ses geliyor.
Aynen abi.
Bot.
Botmuş. Bak kanka.
Bu nerede?
Abi 3x vereyim mi sana Ersin abi?
Oo Yunus şeyciye bakmıyorsun.
Yayıncıya bakalım kanka işte.
Abi sesi ne ilginç geliyor ya botçukların.
Çıkalım abi çıkalım. Arkandayım ben hadi.
Bu nedir ya?
Oy burası kaynıyor ha.
<laughs> Botçuklar durun.
Umarım normal ekip yoktur ya.
Anlaşabiliriz. <laughs>
Aa öldürdü birini ya. Abi neden son dakika yetişiyoruz?
Ama şuraya atlayan normal vardı.
Abi bak sesini kes abi. Evdekileri bot değil dikkat edin. Evdekileri.
Abi daha uzaklaşmak Ersin abi. Gel geri gidelim. Şurada bir ekip var Ersin abi.
Solumuzda mı?
Evet evet. Bak hatta duruyor buradan. Bak şunun içinde kanka biri pusmuş.
Şuradan ben bir mermi çekeyim kendime.
Biliyorum biliyorum sesini aldım ben. Bu kulaklar asla yanılmaz.
Baktan gözüküyor. Biliyorum biliyorum.
Abi sen yakınlarda bot varsa alırım ben rahat ol.
Yarasa bir sen iki.
Aa bir tane kill gitmiş.
Ya o kadar yattıktan sonra gelip ne yüzle bot istiyorsun ya sen?
Harbi ha.
Oo Memo yatıyor şu an he. Ersin abi Memo bir yere yatmış bekliyor.
Ben buradayım şu an. Hayır.
2 M4 var burada.
Birini alabilirim abi.
Getir abi. Buz var 5 level.
Burada. İyi.
Buz mu var?
3 kill kopardık. Geliyoruz. Ön tarafa 2 ekip atladı ya. Orada ne var ki?
Abi şurada bir yerde evin içinde bekliyor biri. Harbi pusu.
Ben baktan gördüm. Ersin abi zaten o kayadan bak görürsün ya adamı. Baktan gözüküyor.
Nerede?
Karşıda. Birazdan göstereceğim. Şu kayadan bakarsan görürsün.
Çok hızlı konuşuyorsun.
Senin kadar olamam.
Nerede? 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 Nerede?
Hemen <laughs> işaretleyeceğim abi bir dakika.
Nerede?
Bak şurada Ersin abi. Bak şurada. Scope açmadan önce bak görürsün zaten. Baktan gözüküyor.
Aa o ne yapıyor?
<laughs> Merdiven tutuyor abi. Merdiven tutuyor.
Aa gitmiyor mermi.
Yemez abi scope'u. Yani.
Abi şu an Memo bir tane bot vurdu.
Kanka şurada. Abi red zone'a ölüyorum.
Info.
Kanka işaret attım. Bak bak üst katta bak.
Bir daha bak tam bak aynen gösteriyor.
İki kişi var ha Ersin abi.
Abi bunlar orijinal ya, bunu öldürmen lazım Ersin abi.
Aynen.
Abi dur sıkma.
Ufuk ölüyor. Ufuk.
Ben iyiyim, ben iyiyim.
Bakayım bombam var mı?
Dikkat et.
Bombam.
İki kiler, ikiler, ikiler. Abi birini alabilirim.
Info çek.
Evin içinde dolaşıyor.
Kar 98 varmış içeride.
Çatıya mı çıktı ya o? Oranın çatısı yok değil mi?
Çatısı yok abi oranın. Tamam ya.
Aa bayıldı.
Bayıldı abi. Evet. Keşke alır mısın?
Alt katta gibi. İkinci kat olabilir ya da bir.
Memo basalım mı?
Bas bas bas.
Abi kaldırıyor şu an herhalde.
Aynen.
Merdiven direkt şurada abi. Orada olması lazım.
Merdiven.
Molotof attı, molotof. Abi dikkat, molotof.
Oo.
Şimdi kaldıracak kanka direkt tam sağda bak, cam basıyor, cam basıyor Ersin.
Aynen.
Git basıyor
Gitmesi lazım.
Kaldırmış o zaman.
sağda.
Hadi.
Kanka smoke atmasaydım.
Oo siz sıkıntı.
Abi yanındayım.
Kaldırdı.
3 oldu.
Basıyorum.
Yardır abi.
Surprise!
Helal. Diğeri nerede bu? Bunun içinde galiba.
Belki de ölmüştür. Burada.
İkiydi abi.
Tamam uyandırmamış.
Tamam ölmüş ölmüş.
İki vurmadım mı?
Uyandırmamış.
Oğlum Memo'da 3 kill var. Neyse bir şey demiyorum.
Vurun vurun beyler.
Ben de geç.
Benim 5 kilim var zaten. Ben okeyim artık.
Box.
Vuralım. Oh. Demin eksiği çıkartamadım abi.
Oo. Ufuk videoya giriş yap hemen.
Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir PUBG Mobile.
Kendi girişini yap ya. Memo'nun girişini yapıyorsun?
Ya Memo'nun girişi. Benim girişim artık var. <laughs>
Buraya neden 2 ekip atladı acaba?
Abi scope lazım mı? Lazım atarım.
3x alırım. Bende 4 var.
Ha.
Veririm onu.
Abi atarım abi.
Abi 3 veremem.
Arkandayım abi. Direkt bırakayım da.
Bak bu oyun sanki böyle sağlam puan verecekmiş gibi hissediyorum Ersin.
Şunun görevi var ha. Memo MK12'yi alırsan görev var.
Bence de. Ekipleri gördük. Ama ne verebilir ki kanka?
Hangi
7 puan vermez herhalde.
görev var?
Bir de 7 veriyor abi.
M.
Çok efsane olmaz mı?
Aslında onunla oynayabilirim ya.
Neyle?
Alayım.
<laughs>
Yunus komik mi?
Evet.
Bazen çok hızlı konuşuyorsun.
Sen bu espri iki defa daha gülerim demiştin. Sonra neyse.
<laughs>
Kıskan.
Sen Çorumlu musun?
Kıskan. Ya sen kıskanıyor musun birader? Adam güzel yapıyor.
Abi 4.
Takdir etmen lazım.
Ben şuradan ses mi aldım?
Abi drop attı. Hiç drop'um olmadı.
Oo, drop'a çökeriz.
Sağ komutan kıyafetini çıkardın mı sen Yunus?
Solda.
Aa karat abi solda.
Bunu süresiz değil ya kanka. Süreli.
Ha.
Eğer bir 11 ucu atarsan süresi istiyor.
Aynen. <laughs> Ya cidden sıkıcı yerinde yapıyor. M7.
10.000 az olur Ufuk ya. Ben 60 ben böyle 30-40 atayım.
Nasıl bulacağız bu adamları?
Sen şey yapma, sıçma.
Beyler boost'u fullleyebilirsiniz.
Abi ama şimdi
Tamam.
50 binlik yani UC baskın kıyafeti giymiyorsun, beni kırıyorsun.
Aynen abi, birazcık dinlenelim şurada. Yorulduk ya. Hava da soğuk. Hava da soğuk abi.
Kanka şöyle bak. İkiz ateş yapıyorsun ya bak bak.
Aynen.
Ha onu yaptığın zaman daha fazla. Kafan girmesi lazım.
Oo. Memo şöyle durayım da bana bir portakal suyu getirirsin.
Nefes almak.
Vallahi şu an var ya kahve iyi gider ha. Kendime getirir beni.
Kahve.
Kahve içtim ya ben.
Aynen abi.
Uçakta sondaydı.
Bir köpüklü.
Memo sütü köpüğü.
<laughs>
Ersin abi sen ne içersin?
Ben portakal suyu biliyorsun yani.
Abi bozmasın. Hava yani.
Şu an boost'u fullliyoruz. Hadi bak.
<laughs> Portakal dokunmasın abi.
Portakal delikanlıyı bozmaz ya.
<laughs> Öyle mi diyorsun? Tamam.
Bu adamlar buradan gelecek ama.
Karışık yani. O Ersin çıkamadığı yere çıktım. Hemen TikTok atmam lazım.
Çıkmak istemediği yere çıktım.
Yarın YouTube'da.
Başlığı değişti.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Hadi gidelim ya.
Abi kill lazım, hadi gidelim ya.
Vallahi bir sniper attı adam. Nerede belli
Let's
Ölümüne yatın.
değil.
go.
Boost'u biraz daha fullleyeyim mi?
Abi daha ne yapacağım? <laughs> Fullenmemiş.
Abi niye yatamıyoruz ya? Direkt böyle eğilim yatsın.
Talebiniz alın Ersin Bey. Bir hafta sonra.
Abi o zaman herkes buraya pusar ya.
<laughs> Adam önünde duruyor.
Adam geldi, adam geldi önümde.
Sen neredesin?
İki kişiye bot değil, bot değil Ersin abi.
Ha tamam.
Tamam, alıyoruz.
Abi bizi tanıyorlar, tanıyorlar bu arada.
Tanıyorlar mı?
Tanımıyorlar. Tanımıyorlar.
Info.
Nasıl tanıyorlar?
Kanka vur vur Yunus vur vur.
Canı çok az birinin. He onun güzel.
Sol.
Solda da var abi. Yakındakine vurdun mu Yunus?
Memo'yu kaldırırım. Memo'yu aldım.
Abi nereden çıktı bu insanlık hemen ya?
Aynen bu. Memo'yu alıyorum. Bir an zıpladı. Arkada tepede Ersin abi.
Beyler smoke lazım. Smoke lazım bana uzaktan geliyor.
Yok yok. Hiç yok. Abi duvar
Bende var sanki abi.
Memo oradan çıkman lazım.
yapalım istersen.
Abi zor biraz da.
Hepimizin çıkması gerekiyor.
Memo biraz durman lazım bir yerde. Dur böyle sağa gel. Dur.
Bize bir cover lazım.
Arkayı vurdun mu ya?
Tamam, sıkıntı yok da.
Baygın arkadakiler baygın da çıkacak şimdi arkamızdan. Bence sağdan gitmemiz gerekiyor. Sağdan sağdan. Beyler gelsenize.
Abi gelebilirsek geleceğiz. Memo orada tek.
Memo çık oradan.
Adamlar tepede bu arada Ersin abi.
Aynen.
Şey, nerede?
Ulan hiç kimse yoktu ortalıkta.
Sağda da var.
Aynen pat diye çıkıyor kanka ya.
Şimdi çıktı herkes ya.
Abi şey gibi böyle Sanok'ta hani dağa yatarlar ya.
Weekendli kanka. Örnek weekendli.
Sese bakarlar.
Weekend daha iyi bak.
Sabahtan beri tatil yapıyoruz burada gelen yok.
Ah, ne yedim, kafayı yedim.
Harbiden ha, orada portakal suyu falan içiyoruz. Kimse gelmiyor.
Aa,
Yunus.
Vicdansızlar nasıl sıkıyor, nasıl sıkıyor?
Gelin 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 çocuklar gelin.
Ersin abi bunlar ağır yüzler abi. Aynı noktaya çalışıyorlar. <laughs>
Memo gel gel gel.
Aynı insanlar mı bunlar?
Bunlar hainden de beter abi. Bunlar <laughs> fena.
Sol var, sağ var. O ekibi bitiremedik ya, başımıza bela olacak şimdi.
Beyler sağdan alana. Çok çok köprü altı.
Tamam abi.
Tarıyor burayı.
Derdim de bu niye bu kadar bize fokuslandılar anlamadım.
Burada adam mı var?
Solda bir ekip vardı.
Olabilir ha.
Var abi, önünde var Ersin abi. Sesi aldım. Sağda adam var.
Arkada atacak şimdi.
O ekip. O ekip.
Lan klavye.
İki kişi abi.
Yunus. Dikkat et.
Memo soldan açıldı.
Ama tanrım dedim.
Yok artık.
Bekliyorlar.
Ya hak.
Ersin abi vur şunu.
Diğeri nerede?
Bana atıyor. Bitirmeye çalışıyor.
Abi. Gel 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 gel. Gel.
Versin bana.
Neredesin?
Kardeşim kurtar beni.
Lan orada taş mı vardı?
Abi üstümüzdekini yine baydık.
Taşla geçerdim.
Aynen taş varmış.
Yine öldüremedik.
Yunus sisin var mı?
Sesim yok abi. Üstte bir ekip daha var. Sınırdayız da soldan gelecekler ya.
Bu Araplar hala duruyor abi bu arada.
Biz en sağdan gidebilir miyiz Memo? Memo en sağdan.
Ölmedi.
Kanka can basıyorum.
Araplar hemen üstümüze abi. Hemen üstümüze.
Aynen.
Onları beklesem mi acaba? Arka bakmazsa bekleyeyim abi. Yine baydım, bitiremedim. Bunlar en sonunda beni bitirecek gibi. Ya
Abi bu ne ya? Gerçekten bu nasıl bir oyun ya?
Çok sıkıntı.
Livik böyle normal.
Kulübe var. Ortalık sakinleşene kadar denesek mi şansımızı?
deneyelim abi.
Tuttun mu sen? He ölüyor.
Memo ölür. Bu alan çok kötü.
Çıldır. Gerçekten çok sıkıntı kanka.
Önümüze baksana. Sis var önümüzde. Biz nasıl gideceğiz? Yunus, buggy falan görebildin mi?
Abi arkadakiler hala gelmedi.
Arkadakileri bir unutturalım kendimizi, tamam mı?
Üstümüze.
Oha alana bak.
Evet abi hala bize deniyor abi.
Çıkmamız gerekiyor.
30 saniye abi.
Abi yürü git bir ya.
Çatıda.
Bak.
Gelsene gel gel.
Adam oraya sadece
Başladı abi.
Beni takip etsene.
vuruyor.
Abi geçmişler evde duruyorlar.
Aa araç varmış, gel gel.
Bilmiyorum.
Gel gel, bizim araç var. Acil gelmen lazım. Ölürsek böyle ölelim bari. Acil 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 14 saniye.
Deneyeceğiz abi. Buradaki şeyler nereye gitti bilmiyorum abi.
Tepeden gidiyor herhalde onlar. Sol.
Ha önümüzde olabilir.
Öf çok kötü aracın tekeri de. Adam bak alana ölecek. Bize oynuyor hala.
Bak sağdan koşuyor abi. Sağda gördün mü? Şu kayada bak tek başına. Sola dikkat.
Aynen solda.
Sol sol sol.
Arkamızda abi.
Oo arkada var.
Arka var abi.
Evde de var abi.
Selamünaleyküm. Abi taşa
Sol kanka.
Binada da var.
Sisimiz yok.
Niye tutmuyor?
Yunus sol sol.
Sol sol sol.
Bırak bırak.
Tutmuyor ki.
Yunus patlatsana. Patlat istersen.
Solunda adam solunda. Taşın orada Yunus.
Solunda solunda solunda.
75 75.
Aracı patlatsan daha iyiydi. Tamam. Tamam şimdi iyi.
Dur abi dur, tamam dur.
Ay. Lan. Aracın mı arkasına geçsem?
Üstte abi kitim yok abi. Fazla
Gel gel buradan gel buradan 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 uyandır. Sağdakinin çıkmamasını dua edeceğiz.
Şu arkadakiler ne oldu acaba?
Canım bir ya.
Sağdaki yukarı doğru koşuyor abi. Kitim yok ya Ersin abi.
Al bıraktım iki tane. Buradan
Sol üstte bir çeksem tamam abi.
sağ oynamamız gerekiyor ama sanki.
Sağda duruyor abi. Sağda duruyor. Sol alırsak.
Kanka sol daha mantıklı. Sol daha mantıklı Ersin.
Tamam canımı basıyorum.
Sol çok mantıklı abi.
Birbirlerine girsinler de. Sona kalan 4 kişi bak. Beraber değiller.
Abi direkt gelecek alana.
2-2 ayrı ha. Yunus
3 2 saniye.
Tamam abi.
2-2 ayrı. Adamlar. Ona göre.
Girelim abi. Alana girmek zorundayız ya. Bilmiyorum. Şu an geliyor 20 saniye.
Ben sağdan oynuyorum Yunus.
Çıkıyor. Önümde biri. Ersin abi.
Tamam.
Vurabilirsin Ersin abiye bak.
Biri bayıldı abi.
Çocuk bitmedi mi daha ya? Hala yaşıyor.
Abi arkanda ses var abi.
Alanı öleceğim.
Sağında abi.
Alın bu. Bu öldü.
Çok güzel.
Kıyafetimi verdiğim çocuk.
Yeleğim. Üste bayıldı. Sağ alt alanda abi.
Burada.
Bombam var. Kaya arkası mı bu arada?
Burada. Burada bir yerde. Bir tanesi orada. Ve alan da onda.
Diğeri sol üstte abi. Sol üstte dikkat Ersin abi.
Bu adamlar 3 kişi olabilir Ersin.
Canı çok azdır. Dibimizde abi.
2 1 mi?
Molotoflayıp oraya gitmeye çalışacağım.
Şu var ya Ersin abi, o çok sıkıntı çıkartacak.
Evet. Peşimizi bırakmıyor.
Bomba attı sana Ersin abi.
Kanka seni bekliyor ya. Can basman lazım. Yunus helal. Yunus bir şeyler yapman lazım ona göre.
Abi alan alan ayağa kalk abi koş.
Abi bir kaldı Ersin abi.
Son bir.
Helal abi sana.
Evet.
Bak bıraktı.
Ya ne uğraştırdı. <laughs>
Yukarıdan ekip geldi ya, bıraktığımız ekip. Bak başımıza bela olacak dedim.
Onlarla çok denk geldik Ersin abi ya bu arada. İki defa onlardan birini baydım. Bitiremedim.
Ay. <laughs> Lan buna 4 puan mı verdim bu maça? Neyse sıkıntı yok. 4 iyidir.